Bunu duyman gerektiğini düşünüyorum. Lütfen hatırla, sen bir insansın. Felsefelerini bir anlığına bir kenara bırak ve sadece dinle. Duygularını şeytanlaştırma. Üzüntü, öfke ve insan olmanın getirdiği tüm acı verici duygular seni insan yapar. Bu duyguları hissettiğin için suçluluk duymamalısın. Amaç, onları asla hissetmemek değil, ortaya çıktıklarında nasıl tepki vereceğini öğrenmektir. Kişisel gelişim bir varış noktası değil. Eğer bu yolda olup bir gün mükemmel bir insan olmayı bekliyorsan, sana şunu söyleyeyim, o gün asla gelmeyecek. Sen bir insansın. Mükemmel olman için yaratılmadın. Kişisel gelişim bir rehberdir, kimliğin değil. Kusurlarını kucakla çünkü onlar seni insan yapan şeydir ve bu seni güzel kılar. Unutma, seni şekillendiren şey yolculuğun kendisidir, varış noktası değil. Yol boyunca küçük zaferleri kutla çünkü asıl ilerleme işaretleri onlar.